Tüm hızıyla devam ediyor. Canlı yayında sizlerle buluşuyoruz saat on altıya kadar. Tariflerimiz hazır. Buyurun alalım.
Evet efendim, bugün etimek salatası yaptık. Etimek salatamız için de iki paket etimek kullandık. Bir kavanoz, küçük bir kavanoz mayonez, bir buçuk kilo yoğurt, bir tutam tuz kullandık. Üzeri içinde iki adet közlenmiş biberimiz vardı. iki adet haşlanmış yumurta, yarım badem dereotu, üç dal da maydanoz kullandık. Öncelikle ben sarımsak kullandım. Arzu eden kullanabilir. Biraz tuz ve mayonezle birlikte karıştırdım. Etimeklerimi içerisine bulayarak e, cam kabıma dizdim. İki sıra olarak bunu oluşturdum ve kalan yoğurdu üzerine döktüm. Gayet kolay ama çok lezzetli. Üzerini de yumurta ve dereotu maydanozla süsleyerek servise aldım. Hemen ardından şeftali kurabiye yaptık. iki yüz elli gram margarin kullandım. sekiz yemek kaşığı toz şeker, bir kahve fincanı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar unla birlikte bir hamur yoğurduk. Bu hamurumuzda e, ceviz kabuğundan kalıplarımız vardı. Bu kalıpların üzerine e, yerleştirerek kurabiyelerimizi oluşturduk ve yüz seksen derece fırında hafif pembeleşene kadar pişirdikten sonra kalıplardan çıkardık ve diğer taraftan da muhallebimizi yaptık. Muhallebimiz için de üç su bardağı süt, beş yemek kaşığı un, yedi yemek kaşığı toz şeker kullanarak muhallebimizi oluşturduk ve içine biraz da margarin koyduk. E, muhallebimizi içine doldurduktan sonra arasına birer tane badem yerleştirerek birbirine kapattık ve öncelikle yeşil boya ve boyalı suya, daha sonra sarı ve kırmızı olarak suya batırdık ve toz şekerini bulayarak nane ile de servise aldık. Afiyet olsun diyorum efendim.
Ellerine sağlık Emine abla. Ben de reklam arasından beri bununla uğraşıyorum.
Sağ olun.